Evet, yeniden hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün standart yayın olmayacak. Normal bir video çekeceğim size. Tamamdır. Şimdi ben aslında bugünün özelliği haricinde farklı bir konudan bahsetmek istiyorum size. Bu durum aslında şöyle, birkaç gün önce, hatta dün, dün daha doğrusu ikinci videosunu yayınladı arkadaşımız. Bundan bir iki gün önce de bir video yayınladı ve bayağı bir izlendi bu video. Bu video Sinerji Elektronik dediğimiz bir internet sitesi, elektronik internet sitesiyle alakalı bir durum. Orada işte bilgisayar bileşenleri bulabiliyorsunuz, ekran kartıydı vesaire. Sinerji dediğimiz bir siteyle yaptığı alışveriş sonucu başına gelen olayları anlatmış arkadaşımız. Özet geçmek gerekirse başına gelen olaylar gayet normal. Yani normalden kastım tabii ki normal dışı ama çoğu kullanıcının başına gelen tarzda olaylar. Bu olay şöyle. Bu arkadaşımız bir tane ekran kartı alıyor kendisine. Bu ekran kartı R T X yedi bin dokuz yüz G R E Pro Gaming olarak geçiyor ve daha sonrasında kart arkadaşımıza geldikten sonra bir takım olaylar yaşıyor. Kartın arızalı olduğunu keşfediyor arkadaşımız ve daha sonrasında tabii ki doğal olarak önce Sinerji'yi arıyor. Sinerji arkadaşımızı teknik servise yönlendiriyor. Kartı teknik servise götürdükten sonra kartın bozuk olduğu ve değiştirilmesi gerektiği söyleniyor. Ben buraya bir yere bırakırım açıklamada, size gidip videoları izleyebilirsiniz. Zaten iki tane video var. O iki videoyu da izleyebilirsiniz. Süreç zannımca hala devam ediyor. Süreçte olan olay şu. Bu arkadaşımıza iki tane ekran kartı önermişler. Çünkü yasal olarak bir kullanıcının eğer cihaz bozuksa aynısını ya da yoksa eğer ellerinde müdahili, müdahili de yoksa bir üstünü vermek zorundalardır. Bu da olmadığı için tabii ki arkadaşlarımızın elinde model öneriyorlar. Modeller de sırasıyla şöyle: Gameworld R T X dört bin yetmiş Super Ghost'u öneriyorlar ki C P U'ları çok farklı. Birisi A M D modelli C P U, birisi Nvidia modelli C P U. O yüzden tabii ki bunları eliyoruz. Model birbirine eşdeğer, doğru. Burada bir yanlış yok ama C P U aynı değil. Tabii ki model bir alt tabakadan gözüküyor. Sadece Ray Tracing modeli mevcut. İki kartı karşılaştırdığınız zaman tabii ki Ray Tracing modeli daha eşdeğer duruyor. İyi değil de eşdeğer duruyor diğer karta. Bunda okeyiz ama arkadaşımızın istediği bir Nvidia model değil, bir A M D model ekran kartı istiyor. Bu da onun en doğal hakkı. Daha sonrasında başka bir model daha öneriyorlar. R X yedi bin dokuz yüz G R E, yalnız Fighter modeli bu. Fighter modeli ile Pro Gaming modeli arasında çok ciddi bir şekilde sıvı soğutma, yani normal soğutma oranları var ve Fighter modeli arkadaşımızın aldığı Pro Gaming O C modelinden düşük bir model. Düşük bir model olduğu için de tabii ki doğal olarak arkadaşımız bunu da istemiyor. Şimdi benim şurada anlamadığım bir nokta var. Birincisi, sorun yaşıyorsunuz aranızda. Tabii ki bu gayet doğal. Ben birkaç kere yaşamıştım. Tabii ki Sinerji ile yaşamadım problemlerimi, o bambaşka bir olay ama farklı farklı yerlerle sorunlar yaşadım, yaşadığım oluyor. E, çözüm üretiyorlar. Ürettikleri çözüm eğer benim hoşuma gitmezse para iadesi istiyorum. Bu Zaten en doğal hakkınızdır sizin. Ben videoda zannımca para iadesi ile alakalı herhangi bir şey duymadım. Duyduysam da arkadaşımız söylediyse de ondan özür dilerim. Ama para iadesi ile alakalı bir şey duymadım. Şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum. Eğer ki sizin başınıza böyle bir olay gelirse bunu sakın aklınızdan çıkartmayın. İlerleyen zamanlarda belki sizin başınıza bu tarz olaylar gelebilir. Gelemez diye bir şey yok. Ama eğer ki müdahil olanı ya da onun üst bir modelini size vermiyorlarsa direkt para iadesi isteyin arkadaşlar. Yani Sinerji tamam ucuza satıyor. Ben siteyi de araştırdım. Takım arkadaşlarıma da sordum. Hakem heyetleri muhabbetlerini de araştırdım bayağı bir bu konuyla alakalı hani bilgi olarak. Tabii ki Sinerji'nin de yaptığı şey bariz. Yani arkadaşlarımız önermeye çalışmışlar. Belli ki teknik konu bilgisine sahip olmayan bir kişiye denk gelmiş. Zaten orada bir isim beyan etmişti ikinci videosunda zannımca. Onu tam olarak ismini hatırlamıyorum. Hatırlasam da zaten söyleme gereği duymuyorum. Konuştuğu müşteri temsilcisi ile diyaloğa girdiği müşteri temsilcisi belli ki teknoloji konusunda ya da müdahili nedir, ne değildir tam olarak bilmiyor ya da sistemleri yetersiz. Bu konu da aşılabilir. Arkadaşımız bir tık daha uğraşsaydı belki hani teknoloji konusunda ya da işte müdahili hangisidir değildir bu konuları bilen bir insana ulaşsaydı eğer belki süreç hiç bu vakitlere gelmeyecekti. Arkadaşımızın yaşadığı olay zannımca şöyle olmuş. Öncelikle zaten direkt olarak müşteri temsilcisi ile diyaloğa girmiş. Müşteri temsilcisi de zaten o sıra bilgi yetersizliği çok oluyor arkadaşlar. Yani bu sadece Türkiye'de değil, dünya üzerindeki bütün müşteri temsilcilerine o konuyla alakalı aşırı bilgili zannetmeyin. Adamı tutup da bilgisayar konusunda her şeyi bilen bir insana direkt olarak işe almıyorlar. Müşterilerle iyi iletişime geçebilecek, konuşması düzgün, diksiyonu düzgün kişileri işe alıyorlar. Bu konuda da aklınızda bulun. Siz bankadaki müşteri hizmetlerini aradığınız zaman direkt bir bankacı ile görüşmüyorsunuz. Bankanın temel kurallarını ezberlemiş kişilerle görüşme yapıyorsunuz. Zaten müşteri hizmetleri olmaz. Yani bankacı olup da müşteri hizmetleri olan çok az insan var. Daha sonrasında zaten bankacılık sektörüne atılıyor ya da borsa sektörüne atılıyor. İkisinden bir tanesidir ama tutup da müşteri hizmetleri olayım diye çabalamaz. Kesinlikle burada da böyle bir olay oluyor. Sinerjide çalışan, müşteri hizmetlerinde çalışan arkadaşımızın bir bilgisi yoktur bu konuda. Önerdiği müdahiller de sistemin gösterdiği müdahillerdir. Yani bir üstüne ve bir altına bakmıştır muhtemelen. Ya da o ekran kartının olduğu kısmı tıklamıştır. Onun üstündeki iki seçeneğe bakmıştır. Ya da buna eşdeğer olabilecek hangisi ise onun bildiği kadarıyla internetten de bakmış olabilir bu arada. Yani Google'ı açıp da ekran kartı karşılaştırma sitelerine girip buradan hangilerini alabilirsiniz diye karşılaştırmış da olabilir kendisi ki birçok site önerir zaten bu iki tanesinin hani eşdeğer olduğunu önerir en azından, yani normalde değillerdir. Bir altındadır ya da bir üstündedir. Fark etmez. Eşdeğer olan zaten Gainward R T X dört bin yetmiş Super Ghost. Tabii ki bunun soğutması daha düşük ama tekrar söylüyorum, Ray Tracing teknolojisi yüzünden tabii ki eşdeğer gözükebilir. Bakın üstü demiyorum. Müdahale olabilecek kapasitede olduğunu söylüyorum. Ama tabii ki bu farklı model olduğu için arkadaşımız bunu istemeyebilir. Hakkı var. Ben bunları araştırdım. Yani buradaki Gainward R T X dört bin yetmiş Super Ghost'u arkadaşımız isterse almayabilir. Sebebi ise de çok basit. İkisinin farklı bir bileşen olması. A M D'nin C P U bileşeni ile Nvidia'nın C P U bileşeni arasında fark vardır. Bunu da unutmayın. Neyse, e, kısaca şöyle söyleyeyim. Bu sinerjiyle yaşanan olay tabii ki kötü bir olay. Arkadaşımızın video, video atarak destek alması da bambaşka bir olay ama keşke bu noktalara gelmeseydi. Ben şöyle düşünüyorum. Daha objektif bakıyorum. Biraz daha inisiyatif kullanarak bakıyorum. Benim de başıma bu tarz olaylar sürekli geldi ve ben bir buçuk iki yıldır falan video atıyorum buraya. Ve her böyle başıma gelen olaylar yüzünden sürekli buraya video atsam, işte atıyorum farazi bir şirkette şöyle bir problem yaşadım. Bu şirkette şöyle bir problem yaşadım. İşte geçen süt aldım. Sütüm bozuk çıktı. Gidip işte bilmem ne firmasını şikayet ettim. Bana geri dönüş yapmadılar diye sitem etsem sürekli videolarda bir süre sonra tepki toplamaya başlarım ki bu da doğal bir şey. İnsanlar severler böyle tepki muhabbetlerini. Ya arkadaşımız da illaki bu durumu diğer insanlar sürekli sıkıntı çekmesinler diye insanlara bildirmek istemiş. Ama eğer ki süreç içerisindeysen en azından videoyu derleyip toparlayıp baştan çekip sonuna, yani sürecin sonuna kadar en azından problem bir şekilde yazsaydın belki sinerjiyle de aran güzel olacaktı. Belki videon daha farklı izlenecekti. Belki insanları bu problemi çözdüğün zaman sinerji yönlendirecektin ya da uzaklaştıracaktın. Bak, iki seçeneğin oluyor burada. Birinci seçenek şu. Problem yaşıyorsun. Daha problemin çok çok başlarındasın. Daha hakem heyeti sonuçları ortaya çıkmamış. Daha senin durumun kararlaştırılmamış hiçbir konuda. Sadece bir destek görmüşsün. Tamam, bir polemiğe girmiş olabilirsin, bir diyaloğa girmiş olabilirsin ama hepimiz biliyoruz ki hepimiz telefon şirketleri, sim kart şirketleriyle sürekli diyaloğa giriyoruz. Ya da internet servis sağlayıcılarla sürekli diyaloğa giriyoruz. Giren insanlar çok fazla var. İlla ki diğer insanlarla sürekli polemiğe giriyorsunuz, diyaloğa giriyorsunuz, bazen sinirleniyorsunuz, bazen öfkeleniyorsunuz ve bunu sürekli paylaşıyorsunuz ki böyle bir internet sitesi var biliyorsunuz. şikayetim var nokta com'a sürekli bir şeyler yazıyorsunuz ve orada bazen farazi bir şirketten sürekli olarak şikayetçisiniz ve bunu dile getiriyorsunuz şikayetim var nokta com'dan. Bazen sizinle iletişime geçiyorlar oradan. Diyorlar ki problemlerinizi çözelim vesaire. Hani çünkü bazen dediğim gibi müşteri hizmetleri sizi anlamakta zorluk çekebilir, isteklerinizi yormakta zorluk çekebilir. Siz bir üst merciye uğraşmaya çalışabilirsiniz probleminizi daha iyi anlatabilmeniz için ya da işte derdinizi daha hızlı bir şekilde çözebilmek için bir üst kişiye sürekli danışmanız gerekebilir. Bu arkadaşımız da zaten mail attığını belirtmiş. Maile de zaten Sonrasından cevap gelmiş işte, hani ben birinci videoyu attıktan sonra bana cevap verdiler. İşte bu video patladıktan sonra cevap verdiler falan dedi. Ama benim zannımca tabii ki arkadaşa ben yine de hiçbir şey söylemiyorum buradan. Yanlış anlamasın kendisi beni. Tabii ki özgür bir şekilde istediğini yapabilir, istediği zaman video atabilir. Sadece benim söylemek istediğim şey şu. Orası bir şirket ve her şirketin kendi prosedürleri vardır. Ve her şirket o prosedürler içerisinde uymak zorundadır. Ve her şirket de olduğu gibi devletin hükmü altında bir kurala uymak zorundadır. Eğer sen bunun yanlış olduğuna inanıyorsan zaten o şirket mecbur bir şekilde, bak inisiyatiften bahsetmiyorum. İkinci videoda yönetici inisiyatif kullanmaktan bahsetmiş. Demiş ki ben işte videoyu atmasaydınız kendi inisiyatifimi kullanacaktım vesaire demişler. Olay da şöyle gerçekleşiyor. İnisiyatif kısmını ben şöyle açıklayayım size. Normalde süreç şöyle işler. Bir tüketici on beş iş günü içerisinde müdahili olduğu ya da bir üst ekran kartını almak durumunda. Ama eğer ki gerçekten Sinerjinin elinde yoksa ve yurt dışından temin ediyorsa bu kartları, bu kartların gelmesi bazen yirmi günü buluyor. Yani siz de biliyorsunuz yurt dışından bir şey sipariş ettiğinizde bazen bir ayda geliyorlar. Tabii ki Sinerji dediğimiz şirket çok büyük bir şirket. Bunu farklı bir yerden de te- temin edebilirler. Yani hani dersiniz ki ya gidin farazi bir teknoloji firmasından alın, adama verin kardeşim. Bu prosedüre aykırıdır. Yani oradan onu alıp da oradan onu vermek gibi bir durum olamaz. Belki de yöneticinin söylediği mesajda inisiyatif konusu buraya değinilebilir. İnisiyatiften kastı bu olabilir. Yani birazcık objektif bakmanız gerekiyor. Birazcık daha sakin bir şekilde düşünmeniz lazım. İnisiyatif konusu budur. Normalde bir şirket satın alınma konusunda belirli bir prosedür izler. Satın aldığı yerler bellidir. Satış yaptığı kişiler bellidir. Satın aldığı yerlerin belli olmasındaki en büyük sebep mali sebeptir. Genelde düzenli çalıştığı yerler vardır. Düzenli çalıştığı yerlerle sürekli alışveriş yapmak durumunda kalırlar. Bazen de yöneticiler inisiyatif kullanarak, tekrardan bu yönetici arkadaşımızın da söylediği gibi tırnak içerisinde söylüyorum, İnisiyatif kullanarak bazen Türkiye'de bulunan işte ekstra farazi bir mağazadan satın alıp daha sonrasında arkadaşımıza yollayacaktır. Böyle bir durum da olmuş olabilir. Bunu mail yoluyla iletmemesindeki beyan da şudur. Bu arkadaşımız normalde inisiyatif değil de deseydi ki ya kardeşim ben sana gidip atıyorum şu şu marketten alacaktım, şu şu yerden alacaktım da sana yollayacak diye mail de çekebilirdi. Bunu çekmemesinin sebebi de şu. Artık karşısındaki insanı tanıyor. Diyor ki ben kişiye böyle bir mail atarsam bu maildekileri yayınlayacaktır. Ki adam da haklı. Yönetici öyle bir dille konuşmuş ki orada, öyle bir mail çekmiş ki bu tarz olayların başına gelme ihtimalini değerlendirmiş. Ben yönetici arkadaşı da bu arada hani ayrıyetten tebrik ediyorum. Çünkü bütün hukuksal süreci ve neler yaşanabileceğini biliyor. Belki de destek almıştır ki destek alması da bence çok güzel bir şey bu durumda. Hani nasıl mail çekilmesi gerektiğini ve karşındakine nasıl davranması gerektiğini de az çok biliyor. Gülücük falan atmış. İnsanlar da şey diyor hani bu gülücük muhabbetine falan. Arkadaşlar inanın o en hafif şeylerden bir tanesi. Normalde yönetici de tutup da şey diyebilir size. Ya ben sana şuradan alacaktım, böyle verecektim falan da diye mail çekebilir. Ama arkadaşımız tutup bu maili yayınlasaydı Sinerji Elektronik bu sefer daha fazla batacaktı. Çünkü anlaşmalı olduğu firmalar prosedürü bozduğu için Sinerji'ye dava açabilirdi. O yüzden inisiyatif kelimesi de budur. Bunu da unutmayın arkadaşlar. Çünkü Sinerji Elektronik'in anlaşmalı olduğu ticari noktalardan alışveriş yapması zorunluluğu koyuluyor. Her ticaret ile uğraşan insanın bildiği şey budur. Siz bir toptancıya gidersiniz ve bu toptancıyla anlaşma yaparsınız. Dersiniz ki ben beş yıldır on yıldır on yıl süre içerisinde sade ve sadece seninle alışveriş yapacağım. Bunun için bana indirim sağla. Bu da nedir? Sizin tıpkı telefon faturalarınız geliyor ya, yansıyor size. Bunlardan caydığınız zaman ne olur? Size bir ceza gelir doğal olarak. Aynı şekilde de Sinerji gibi elektronik mağazaları da belli başlı ticari anlaşmaları yoluna koymak zorundadır bu yüzden. Dışarıdan farazi bir şekilde mal girişi olduğu zaman toptancısına bunu beyan etmek zorundadır. İçeriye bütün giriş ve çıkışları toptancılar görür arkadaşlar. Prosedürde yazar bir kere. En başından aşağıya kadar. Çoğu insan böyle yapar. Yapmayanlar da zaten sağdan soldan indirimli bir şekilde bulup da satarlar yani. Onlar çok farklıdır ama Sinerji gibi böyle büyük teknoloji alışverişleri yapan firmalar da buraya yönelirler, buna yönelirler. Yani diğer firmalar için de söylüyorum aynısını. Onlar da aynı şekilde hareket ederler. Çünkü sizin aldığınız şey incik boncuk değil. AliExpress'te bulduğunuz işte atıyorum yirmi dolarlık ya da işte on dolarlık incikler, küpeler, boncuklar değil. Ekran kartı alıyorsunuz, monitör alıyorsunuz, soğutucular alıyorsunuz, C P U'lar alıyorsunuz. Bunların fiyatları gerçekten çok pahalı arkadaşlar. Yani hem satış yaparken hem de alış yaparken göz önünde bulundurmanız gereken paralar bunların hepsi. Ama siz insanların nasıl hareket ettiklerini ve nasıl iş yaptıklarını bilmeyerek hareket ederseniz bu da sizin tüketici hatanızdır. Yani kendi inisiyatif hatanızdır, öyle söyleyeyim. Bu arkadaşımız da inisiyatif kullanabilirdi. Sorunu olan arkadaşımız da inisiyatifini kullanabilirdi. Nasıl bir inisiyatifti? Şöyle söylerdi. Bu iki ekran kartı da müdahil değildir. Nokta. Teşekkür ediyorum. Ben para iademi istiyorum. İyi çalışmalar. Bitti. Bu kadar. Para iademi istiyorum der. Parasını geri iade ederlerdi. Üzerine bin lira iki bin lira fazla koyardı. Bir tık daha pahalı alırdı ama yine de alırdı. Sinerji ucuz satıyor. Evet, Sinerji ucuz. Sinerji şöyle ucuz. Sinerji böyle ucuz. Sinerji bir prosedür takip ediyor sonuç olarak. Hem yöneticisiyle hem çalışanları ile. Çalışanlar kısmını tırnak içerisine alıyorum. Bazı müşteri temsilcileri çok fazla bilgiye sahip değil. Bakın üstüne basa basa söylüyorum. Gerçekten çok fazla bilgiye sahip insanlar değil. Ben de müşteri hizmetlerinde çalıştım. Özel bir firmada ses ve görüntü müşteri temsilciliği yaptım. Ama ben hayatım boyunca kaç tane beş artı bir ses sistemi ya da surround ses sistemi gidip evlere kurmuşumdur Ya da kendi evime kurmuşumdur. Tabii ki teknik bilgim bana öğretildi. Tabii ki bunun eğitimi bana verildi. Ben yine de müşteriyle konuşurken çözüm odaklı konuşuyordum. Müşteriye direkt olarak çözüm odaklı ilerlemeye çalışıyordum. En hızlı şekilde çözmeye çalışıyordum. Telefonu en hızlı şekilde kapatmaya çalışıyordum. Hem kendi rahatlığım için hem firmamın rahatlığı için vesaire. Herhangi bir prim alıyor musunuz diye soracak olursan hayır, almıyorum. Tüm müşteri hizmetlerinde çalışan arkadaşlarımız bilir. Prim aldığın zaman satış yaptığın zamandır. Sorun çözdüğün zaman değildir. Sen eğer firmanın cebine para sokarsan firma da senin cebine para sokar. Sen sorunu çözmüşsün çözmemişsin o firma için önemli olmaz. Önemli olan tek şey para soktuğun. O yüzden satış temsilcileri daha fazla para kazanırlar. Satış temsilcileri müşteriye daha iyi davranırlar. Asla unutmayın. Evet, yani bugün anlatmak isteyeceğim konu buydu. Belki daha da detaylandırabilirdim size bu konuyla alakalı. Daha fazla bilgi verebilirdim. Ama ben de az çok ticaret yaptığım için ve bu tarz şirketlerin nasıl prosedürler izlediğini bildiğim için bir süre sonra artık bunun içindeyim. Yani kendimi de bunun içine sokmuş oluyorum kısacası. Sinerjiye de o kadar çok yüklenmeyin arkadaşlar. Ben bak sinerjinin reklamını yapmıyorum burada. Ya da herhangi bir firmayı savunmuyorum size tutup da. Bütün o Türkiye üzerindeki firmaların çoğu aynı prosedürü izliyor. Ben ismini şu an vermediğim ve sizin bildiğiniz diğer firmalardan bahsediyorum. Alışveriş yaptığınız diğer teknoloji firmalarından bahsediyorum ki yine Sinerji gibi aynı problemler oralarda da yaşanıyor. Aynı sıkıntılar oralarda da yaşanıyor. Şikayetim var nokta com'a girin, inceleyin. Hep bütün teknoloji firmalarını yazın. Her birinde aynı olaylar, aynı sıkıntılar, aynı problemler yaşanmıştır. Ama benim sizden sadece tek bir ricam vardır. Önce prosedürü izlersiniz, kendi prosedürünüzü izlersiniz. Bir prosedür oluşturursunuz tıpkı arkadaşımız gibi. Ne oluşturmuş bu arkadaşımız? Tüketici hakem heyetine başvuracakmış. Başvurduktan sonra tüketici hakem heyeti durumu kararlaştırarak bir sonuca varacakmış. Zannımca sonuç şöyle olur. Para iadesi. Yani muhtemelen bu olur. Tüketici mahkeme heyeti de bu tarz olaylarla çok fazla uğraşmaz arkadaşlar. Çözüme giderler. Tüketici mahkeme heyeti müşterinin tam olarak ne istediğiyle alakalı uğraşmazlar. Çözüm ile uğraşır. Tüketici mahkeme heyeti olayı inceleyecek, ekran kartlarını sorgulayacak. Müdahili değil, müdahili değil, bitti. Üst modeli değil, tamam. Şu diyelim ki GameWorld R T X dört bin yetmişi tüketici mahkeme heyeti müdahili olarak da görebilir bu arada. O da çok büyük bir sıkıntı. Müdahili olarak görür. Der ki ya bunu alacaksın der tüketici mahkeme heyeti ya da para iadesi der. Seçim seçim. Yani olayın en başında kapatılması gereken olay ta tüketici mahkeme heyetine taşınarak çözüme ulaşır. Sonuç olarak ne olmuş oldu? Bir firmanın prestiji sarsılmış oldu. O firma içerisinde birçok işçi barındırıyor arkadaşlar. Bunu unutmayın. Yani sizin yaptığınız her şikayet birkaç kişinin işsizliğine mal olmuş olur. Evet, belki de yapılan şey iyi bir şey değildir. Sizin bu inisiyatifinize kalmıştır. Tıpkı yöneticinin söylediği gibi. İnisiyatif olayını da her zaman perspektif olarak görür. Çünkü bir prosedür vardır. Tüm şirketlerde vardır bunu ve tüm kullanıcılar bunu bilir. Bilmek zorundadır. Siz tüketicisiniz. Tüketici haklarını bildiğiniz kadar şirket politikalarını da bilmeniz gerekiyor ki en azından çizeceğiniz yol Sizin için daha sağlıklı olsun. Bu arkadaşımızın eline ne geçti şimdi? Yeni ekran kartı mı? Daha bir üst model mi? Ya da iade mi? Geçecek. Kazanacak illaki. Kazansın da. Ama birinci video ve ikinci videodaki alttaki yorumları okuduğum zaman gerçekten hiç iç açıcı şeyler görmedim Sinerji hakkında. Onca insan alışveriş yapmıştır belki de. Onca insan memnuniyetli bir şekilde ayrılmıştır alışverişlerinden. Belki onca insan sizin Sinerji Elektronik'te bulamadığınız ürünleri bulmuştur. Daha ucuza bulmuştur. Ya daha pahalıya bulmuştur, kim bilir. Ama Sinerji Elektronik varoluş zamanından bu zamanına kadar çok sükse yapmaması ve bugün patlak vermesi bir videoya bakıyor arkadaşlar. Sadece bir videoya bakıyor. Bir tane insanın gelip sizin firmanızı kötülemesi ve o videonun patlaması. Ve çoğu insanın gelip bir anda böyle haklı bulması. Birisi yazıyor, evet işte ben şöyle bir alışveriş yapacaktım artık bitmiştir benim için. Evet bu olmuştu artık böyle bitmiştir vesaire gibisinden mesajlar gördüm ve çok üzüldüm gerçekten. Bakın sinerjiyi savunmuyorum. Savunuyorum evet, yani burada bir çelimsizlik var. Şu an sinerjiyi savunuyorum ama sırf sinerjiyi savunmuyorum. Ben bütün teknoloji firmalarını savunuyorum ve diğer firmaları savunuyorum. Karşınızdaki insanla önce diyalog kurun, sorunu çözümlemeye çalışın. Hiçbir şekilde sorun ile baş edemiyorsanız en sonunda gerekli mercilere danışın. Gerekli merciler de size eğer yardımcı olmuyorsa bunu bir video haline getirirsiniz, editlersiniz ve insanlara sunarsınız. Dersiniz ki benim başıma böyle böyle bir olay geldi. Benim belgelerim bunlar bunlardır, maillerim bunlar bunlardır. Ve işte tüketici mahkeme heyetinin verdiği karar bunlar bunlardır ve ben hala çözüme kavuşamadım diye bir sistemde bulunursunuz. İşte o zaman halkın desteğini alma gereği duyarsınız. Ama böyle hızlı bir şekilde düşünmeden direkt olarak ani bir sinirle halkın desteğine giderseniz bir süre sonra elinizdekinden de olur. Bunu aklınızda bulundurun. Hiçbir zaman da unutmayın. Bugünkü videomuz da böyleydi arkadaşlar. Ben küçük bir böyle bir bilgi vermek istedim. Çünkü izlediğim video beni çok etkiledi. İnsanların o ani kararları beni çok etkiledi. Çünkü çok fazla insan var ve hiçbirimiz onları düşünmüyoruz. Karınca gibi görüyoruz. Evet yöneticiler, evet patronlar, evet o zengin iş adamları, onlara çok sinir oluyorsunuz biliyorum ama onların altında ekmek yiyen onlarca insan var arkadaşlar. O şirket eğer hisse değerini kaybederse işten çıkartmak zorunda kalacak birçok kişi. Bunu düşünüyor musunuz? Düşünmezsiniz. İnsanoğlu. Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.